Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, cümle tamamlama soru kalıbıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz bu soruları nasıl yapıyorduk? Önce ona değinelim, sonra sorumuza başlayalım. Zamirler varsa, ilk önce fail. Fail, cümlede fail varsa mesela burada ilk cümlede biz der ama şıklarda birkaç şıkta onlar der ya da bu der, şu der. Bu fail ne olur? Buna cevap olamaz. Çünkü fail değişti. Bunun dışında cümle akışı, eğer cümle olumlu devam ediyorsa, illa, lakin ve benzeri şey, şeyler yoksa bu cümle ne yapar? Olumlu devam eder. Şıklardan mesela olumlu başlamışsa şıklardan olumsuz olanların hepsini ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bunun dışında zamirler, ismi işaretler varsa onlara da çok dikkat ediyoruz. Mesela bizakiretihi anısıyla. Kim? O kişi kimdir mesela? Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunlara göre sorumuzu çözmeye başlayalım. Kethiren ma, çoğu kez, yahlu lil mer'i, kişiye tatlı gelir, hoş gelir. Ne hoş gelir? En yerci'e dönmesi. Raca'a yerci'u rucu' ila e'ye dönmesi. Ne ile dönmesi? Bizakiretihi anısıyla ilel varai geriye diyelim ama geçmiş diyelim buna. Geriye dönmek kişiye hoş ve tatlı gelir. Ya hoş gelir diyelim. Ve en yesta'ide, kişinin geri alması, istiade yestaidu istiadeten, ma merre, merre yemuru geçen, min eyyami cemiletin geçen günleri geri getirme. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu cümle olumlu bir cümle. Kişi anılarıyla geçmişe dönmek ister ve güzel günleri ne yapmak ister? Geri almak ister. Şimdi bu cümle illa, lakin ve benzeri bir şey gelmediği için bu cümle olumlu devam etmesi lazım. Genellikle Ö S Y M ne yapıyor? Ö S Y M dört şıkta olumsuz veriyor ya da iki üç şıkta olumsuz veriyor. Kafamızı karıştırıyor. Ee, böyle sorularda olumsuz bir şey gördüyseniz eğer illa, lakin ve benzeri yoksa ne yapıyoruz? O olumlar, olumsuzlar hepsini eliyoruz arkadaşlar. Sadece olumluları bırakıyoruz. Bunlara çok dikkat edelim. Ee, başlayalım. Hasreten özellikle hine yekunu kişi olduğunda, tamam burası güzel. Kad aşe kişi yaşadığında, fi madihi geçmişinde, zurufen, bakın arkadaşlar şartlar. Zarfın zurufun. Şuraya kadar mana doğru. Cevap olabilir. Ama la yuhsedu aleyha, la yuhsedu kıskanılmayan, aleyha o şartlar. O şartlar kıskanılmıyor. E, o şartlar kıskanılmıyorsa e, kişi niçin şey desin, yani geçmişe dönmek istesin? Onun için burada e, bu bizim cevabımız olamaz. Kıskanılması gereken şartlar olacak ki kişi e, geçmişe dönmek istesin. Çünkü min eyyami cemiletin geçmişte e, güzel günler vardı. Bunun için A şıkkı bizim cevabımız olamaz.
لِأَنَّهُ yuridu daimen, çünkü kişi devamlı ister. En yebtaide, ibtaade an, iktarabe min. İbtaade an uzaklaşmak, ibtaade yebtaid ibtiad, iktarabe yaktarib iktirab min yakınlaşmak manasında. El alam e, elem verici şeylerden, vel maasi trajedilerden kişi ne yapmak ister? Uzaklaşmak ister. Acılardan ve trajedilerden. Elleti, bakın burada çoğul müennes ve akılsız varlık olduğu için ondan sonra elleti gelmiş arkadaşlar. Öyle trajedi ve e, acılar ki ana, yani ana eşşahsu kişi e, e, sıkıntı çekmiş. Ana min e, ha o şeylerden, o alam ve e, measiden, yani trajedi ve acılardan sıkıntı çekmiş kişi. Ana min, yuani min, muanatin min harfleriyle kullanılır. Ama ana gelirse ana bi, bi harfleriyle kullanılır. Önemsemek manasında. Bunu da unutmayalım. B şıkkı bizim cevabımız olabilir mi? Yok arkadaşlar. Çünkü burada acılar ve trajedilerden bahsediyor. Bu bizim cevabımız olamaz. Bu da olumsuz. Yukarıda olumlu bir şeyden bahsediyordu. Devam edelim. لِأَنَّ الْمَرْأَ kişi bitabiatihi, kişi tabiatıyla tamam la yensa unutmaz. El evda ve evda durumları ve zuruf, zarfın zuruf şartları unutmaz. Hangi şartlar ve durumlar? Es-sa'bete. Bakın la yensa eşşahsu el evda'a ve zurufe sa'bete bu sıfatı oluyor arkadaşlar. Ee, zor şartları ve durumları unutmaz. Elleti öyle zor şartlar ve durumlar ki merre eşşahsu yani el mer'u kişi geçmiş biha o şartlardan. E burada da yine olumsuz. Olumsuz şeylerden bahsediyor. Olumsuz e, şartlar şeylerden, zor e, şartlardan bahsediyor. Bu da bizim cevabımız olamaz. لِأَنَّ الْاَيَّامَ الْcemilete güzel günler e, tuzekirul ferde kişiyi hatırlatır. Bilmadi geçmişi. Hangi geçmişi? Bilmadil elimi acı veren bir geçmiş vel muhzini üzen bir geçmiş. Peki arkadaşlar bu oldu mu? Bu da olumsuz. Bakın e, olumlu ve olumsuzdan dört şıkkı ne yaptık arkadaşlar? Eledik. Sadece E kaldı. Herhalde E bizim cevabımız olacak. Şimdiden işaretleyelim arkadaşlar. Ve la siyama özellikle hine yekunu hadel madi. Bu geçmiş olursa. Bakın hangi madi? Bakın yukarıda vara dedi. Vara geçmiş manasında. E, manasında. Burada da eş anlamısını getirmiş hemen hemen. Hazel madi bu geçmiş olursa haza ile ona işaret etmiş arkadaşlar. Ne olursa cemilen. Hazel madi cemilen. Kanenin ismi haza e, cemilen onun ne oluyor arkadaşlar? Haberi oluyor. Ve müşriken yine haber. O e, geçmiş güzel olursa ve müşriken eşreke yüşrik işrak müşriken parlak olursa ve mudiyen aydınlık olursa e, aydınlatıcı olursa kişi geçmişine dönmeyi ister. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli hocalarım bu sorular çok basit ama dediğim şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Onları yaptığımız takdirde bu sorulardan on sorudan bir tane bile e, yanlış yapmayız inşallah.